Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer ki sen de bu çıtırtıyı duyduysan hadi gelin sadece 3 malzeme ile çok kolay hem de çok lezzetli bu dondurmayı yapalım. Tarife geçecek olursak bir kutu sıvı kremayı cam kabımıza dökelim. 2 paket toz krem şantiyi kremanın üstüne dökelim. Etrafa sıçramaması için kaşıkla şöyle bir karıştıralım. Krema ve krem şantiyi iyice sertleşene kadar çırpalım. Ben 2-3 dakika boyunca çırptım. Kaşıkla etrafında kalanları içerisine alalım ve tekrar çırpmaya devam edelim. İç harcımız hazır. Kıvamı bayağı koyu olacak. Kremayı kenara alıp kalıplarımızı koyalım. Kalıplarımızı güzelce yıkadım. İçi halen ıslaktı. Şimdi iç harcımızı kalıplara yerleştirelim. Etrafını da temizleyelim. Daha sonra buzdolabı poşetlerine koyalım ve bir gece buzlukta donduralım. Dışını kaplamak için küvertür çikolatayı küçük küçük kesip bardağın içine alalım. Bu kadar yeterli olacaktır. Benmari usulü eritelim. Bunun için tencereye az bir şey su koydum. Su kaynadıkça çikolatamız da eriyecek. Bu arada dolaptan dondurmaları çıkarttım. Dondurmalarımızı kalıptan çıkartalım. Kolaylıkla çıkıyor zaten. Bu dondurma kalıpları her yerde satılıyor. Züccaciyelerde falan oralardan alabilirsiniz. Bir büyüğü daha var. O daha güzel olur eğer alacaksanız. Eğer ki kalıp kullanmak istemiyorsanız veya yoksa direkt kağıt bardaklara koyup onlarla da yapabilirsiniz.
Şimdi dondurma çubuklarını yerleştirelim. Dondurma çubuklarını ben bulamadım. Bir büyüğünü aldım. Sizler daha küçüğünü alırsınız. Keşke biraz diyorum saplarını kırsaydım, daha güzel görünürdü. Dondurma çubuklarını taktıktan sonra bir 10 dakika daha buzlukta dinlendirelim. Bu arada çikolatam da eridi. Çikolatanın altını kapatalım ve kenara alalım. Daha sonra buzluktan çıkarttığım dondurmaları çikolataya bandıralım. Daha sonra yağlı kağıdın üzerine serelim. Bardağın içine koymamın nedeni işte bu yüzden daha kolay oluyor. Her yerine gelecek şekilde çikolatayla kaplayalım. Bu arada çikolatanın yapışmaması için yağlı kağıt kullanalım. Ben diğer çikolataları da yaptım. En sona doğru biraz yetmedi. Ama olsun. Tekrar buzluğa attım ve 2 saat sonra çıkarttığımda bu şekildeydi arkadaşlar. Dondurmalarımız hazır. Hem çok kolay hem çok lezzetli oldu. Hatta düştüğü halde kırılmadı, görüyorsunuz. Bu şekilde dizdim. Yaklaşık 8 tane dondurma çıktı. Bu şekildeler arkadaşlar. Çok lezzetli oldu. Çok serinletici ve efsane güzel. Dışarıdan almak istemiyorsanız bu yöntemi deneyebilirsiniz. İnanın pişman olmazsınız. Çok lezzetli oldu, çok güzel oldu. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun. Yaparsanız, denerseniz yorumlarda mutlaka belirtin. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.